Merhaba Kamping Türkiye takipçileri. Biliyorsunuz yeni sitemiz bir süredir yayında. Ee, eski sitemizden farklı olarak yeni sitemizde birçok özellik var. Bunlardan bir tanesi de size en yakın kamp alanını gösteriyor olması. Ee, peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi size bundan kısaca bahsedelim. Ee, şimdi sitemizin arama kısmına geldiğimizde şurada en altta görmüş olduğunuz konum olarak arama kısmımız var. Bunun sonunda da şurada küçük bir konumumu bul butonumuz var. Buna tıkladığımızda site bizim konumumuzu algılar ve şurada aşağıda görmüş olduğumuz mesafeye uygun şekilde bir kamp alanı var mı tarayıp söyleyebilir. Denemesini yapalım şimdi. Tıkladık. Evet, site konumumuzu buldu. Biz şu anda Trabzon'dayız. Ara dediğimizde aramamızı yapıyoruz. Evet, hiçbir sonuç bulunamadı. Yani bizim konumumuza göre on kilometre etrafımızda hiçbir kamp alanı yokmuş. Ee, bunu genişletelim şimdi. Buradan artırabiliriz veya şuradaki işaretten de doğrudan genişletebiliriz. İkisi de aynı şekilde sonuç verir. Biz buradan genişletelim şimdilik. Mesela yüz iki kilometre olsun. yüz iki kilometre etrafımızda kamp alanı var mı? Ara diyelim. Evet, yüz iki kilometre etrafımızda üç tane kamp alanı bulundu. Bu noktalara teker teker tıklayıp noktaların bilgisini görebiliriz. Uluburun tesisleri Espiye Giresun'daymış. Veya diğerine tıklayalım. Livera Camping Maçka'daymış. Veya şuradaki sonuç butonumuza tıklayarak şuradaki yazıya tıkladığımızda çıkan sonuçların tamamını burada aynı anda görebiliriz. Ee, bu özellik kullanışlı bir özellik. Birçok kişinin işine yarayacağını düşünüyoruz. Bu şekilde size en yakın kamp alanı nerededir? Bunu görebilirsiniz. Ee, videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.